Merhaba arkadaşlar, Yavuz'un Üretimhanesi'nden bir videoyla daha sizlerle beraberiz. Evet, üretimhanemize geldik. Gece vardiyamız başlıyor arkadaşlar. Yani bu işin gecesi, gündüzü, sabahı yok. Evet, mama hazırlayacağım. Kür geçmeye başladım arkadaşlar. Bugün ikinci gün. Yani dün başladım. Bugün sulukları tekrardan alacağım. Virkonlu suyumuzla yıkayacağız suluklarımızı. Burada hazırladım. Virkon suyu. Burada tekrardan kombi mix ve Metolemi Forte hazırladım. Onu suluklara geçeceğim. Bu arada burada çimlendirme tohumlarımız var. Mamaya katacağız. Evet, bunların hepsini mamaya ekleyeceğim arkadaşlar. Kırmızı pancarımız var, turpumuz var, havucumuz var. Özel bitki karışımımız var. Burada. Ve diğer ürünlerden işte <clears throat> bunları ekleyip mamamızı hazırlayacağız. Suluklarımızı değiştireceğiz. Yemliklerimi bitirdim. Gece vardiyası başlıyor dediğim gibi arkadaşlar. Bu işin gecesi gündüzü yok. Evet, ben mamamı bir hazırlayayım arkadaşlar. Suluklarımı bir değiştireyim. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz inşallah. Evet arkadaşlar, ben ürünlerimizi mikserimize attım. Onları kesiyorum. Çok fazla da un gibi yapmaya gerek yok. Hafif dereli kalmasında fayda var. Evet, bakıyoruz. Şu anda havucumuz, turpumuz ve kırmızı pancarımız. Şimdi ben onları bir kutumuza alayım. Tekrardan devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kabımıza aldım ürünleri. Neler kattık? İşte havuç, turp, kırmızı pancar. Burada çimlendirilmiş ürünlerimiz var. Burada yulaf içi var. Burada fonopodi var arkadaşlar. Koksidiyota karşı etkili bir ürünümüz. Ve bitki karışımımız var doğal olarak. Şimdi bunun içine arkadaşlar ben bir kaşık yağ ekleyeceğim.
Bir kaşık OptiBreed ekleyeceğim. Yani bu tozları ekleyebilirim. Böyle dolu bir kaşıkla bunu serpiyoruz mamamıza. Kuru mamayı katmadan önce arkadaşlar ben genelde sebzeye ekliyorum katacağım ürünleri. Çünkü kuru mamayı seçiyorlar. Kalsiyum ekliyoruz. Evet, kalsiyum. Elektrolit. Kuşlarımızın direnci artsın diye bir kaşık da elektrolit ekledim. Evet, bu üç ürünümüzü kattık şu anda. Ben her mamamı farklı yapıyorum arkadaşlar. Hepsi aynı olmuyor. Şimdi yağı da katayım. Burada bir durdurayım. Evet arkadaşlar, bir kaşık da yemek kaşığıyla yağımızı gezdiriyoruz. Şimdi bunu güzelce harmanlayacağım. Birbirine katacağım. Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, mamamız hazır. Şimdi bunu ben dinlendirmeye bırakacağım. Buradan hazır yumurta maması ekledim içine. Bu şekilde. Yine birazcık daha atayım. Bunu güzelce harmanlıyoruz. Evet arkadaşlar, mama bu şekilde. Yani kaşıkta kalmayacak arkadaşlar. Mamamın kıvamı kaşığınızı aldığınız zaman bıraktığınız anda bu şekilde kaşığınız tertemiz olması lazım. Şimdi bunu dinlendirmeye bırakıyoruz. Ben daha sonradan bunu servis edeceğim kuşlarıma. Kuşlarımıza afiyet olsun. Evet arkadaşlar, işim çok. Şu anda dediğim gibi sulukları değiştireceğim tekrardan. İkinci gün kürün. Mamayı da belki sabaha bırakırım vermeyi. Umarım hoşunuza gitmiştir video. Herkese yorumları için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar.